thank you Mutfağa gidiyordum. Odadan ses gelince korktum. Ne bu böyle hırsız gibi giriyorsun? Korkma. Kimse bu eve girmeye cesaret edemez. Tamam da canım yani kapıdan girip bir hoş geldiniz, iyi misiniz demek bu kadar mı zor? Ya Bade, uzatma. Bir dakika, bir dakika. Ne oldu senin Hadi yüzüne? Bırak, bırak. Ne olursun bırak. İyiyim ben. Şimdi acelem var. Görüşürüz. Eve gelmeyeceksen haber ver. Yaman, tekrardan kusura bakma lütfen. Senin de başını belaya soktuk. Yok canım. Kimseye bir şey olmadı ya. Önemli olma. İyi geceler. E, iyi geceler o zaman. <laughs> i̇yi geceler. Feraye, geliyorum. Hadi. Hadi. Çocuğun başını belaya soktum. Bu Aleyna Şaşkoz'u da sana yanık ha? Yazık kızcağıza ya. Büyük yıkım olacak Feraye ile senin öğrenecek Saçma sapan konuşma lan, hadi gir içeri. Bence durum gayet net ama neyse. Hadi gir içeriye. Ha, neyse ya. Boş yapma Hakan. Ya ne boş yapma ya? <laughs> ya ya, beş dakika geç gelseniz olmaz değil mi? Ya var böyle... <laughs> <laughs> ya... Hı? Manyak herif yüzünden de gece gece bir ton tantana gerildik, iyi mi? Abi, be. Hı. sen böyle güzel içecekler hazırlıyormuşsun. Ben duydum da böyle bir şeyler hazırlasan da biz içsek, ha? Ne dersin? Ben de bir beş dakikalık bir gidip gezerim. Olur, olur. Vallahi sen bence bari çakarsın. Kardeşim. Tam Ulan ya, babasının evinde kızının yaptığı yemekleri yedik... ...bir de oğlanı dövdük. Sürpriz. Ne oldu? Şaşırdın mı? Saçmalama. indir şu silahı. Ömredersiniz efendim. Onlarınız dikkat edersen silah benim elimde. Yani emirleri ben veriyorum. Arkana dön. Dön. Yürü. Sakın. Sakın deneme bile. Sakın deneme. Ne yapacaksın? Evimiz salonun ortasında beni mi vuracaksın? Kes lan! Kes! Oğlum benim şaka yapar gibi bir ifadem mi var? Ha? Bak ne yapacağız zaman biliyor musun? Sen şimdi bir güzel diz çökeceksin. Sonra benden özür dileyeceksin. Ben ettim, sen etme diyeceksin. Anlaşıldı mı? Yoksa senin o beynini delik deşik ederim. Böyle mi korkutacağım beni? Boş konuşma. Sokağın ortasında kızı taciz ediyorsun. Bir de gelip senden özür mü dileyeceğim? Hayırdır ya? Senin mi gözün var kızla? Sevgilim, o benim. <laughs> Vay. Zevkli saçım. Vallahi kız zevklerimizin benzeyeceğini hiç düşünmezdim ben o. Bak delirtme beni. Defolup gidiyorsun bu evden. Yok yok yok. Sen hakikaten ezeline susamışsın ya. Oğlum uzatma lan artık. Çık git şuradan. Adam öldürmek o kadar kolay mı sanıyorsun? Bana kolay. Bana kolay. Bana bakır oğlum ben. Şurada senin kafana sıkarım. ...sonra silahtan silerim parmak izlerimi, ararım babamı. Baba derim ya. Küçük bir tatsızlık oldu. Yollar bir tane adam. Trafikteydik. Anama küfür etti, dayanamadım ben de. Sıktım kafasını kadar alır cinayet üstüne. Sonra senin o yakışıklı suratın... ...milletin ana sayfasında haber olur. <laughs> The end. Nasıl, beğendin mi? <laughs> Güzel, güzel fantezi. Peki sen bunu şimdi mi düşündün yoksa böyle yolda gelirken kurdun mu kafanda? Bir de dalga geçiyor benimle. Vallahi benden günah gitti. Tamam, elveda. Sakın, sakın o güzel sevgilini derdi. Tamam mı? O senin için ağlarken ben teselli edeceğim onu. Gerçi biraz atar gider yaptı ama... Neyse, bana olurum. Onun gönlünü bilirsin. Kızlarla aram iyidir. Uzak dur lan! Okan... Oh! Oh! Ya! Oh! ...ne yapıyorsun lan? demek ne yapıyorsun ya? Manyak herif öldürecek mi seni? Ne nabzı atıyor, nabzı atıyor. Hastaneye götüreyim çabuk, çabuk hadi tut. Tut hastaneye götüreyim. Hadi oğlum hadi tutsana Okan. Hadi çabuk, hadi hastaneye götüreyim çabuk. Hadi hadi Okan hadi. Dur dur. Hadi. 冲！冲！冲！快点！小心点，注去进去。 Aç kapıyı. Koy, koy, koy. Gerek yok, gerek Çevir, çevir, çevir. Evet. Hakan sen koş önce salonu topla tamam mı? Dedemler şimdi gelir. Şunu hastaneye yetiştirelim önce. Tamam mı? Abi dedemler geldi. Tamam oğlum koş salonu topla hadi. Ne bekliyorsun? Abi, abi, abi. Abi ben paniklerim, ben paniklerim. Ben idare edemem. Yalvarırım ne olur bak. Ne olur ben götüreyim tamam. ne olur. Ne olur tamam, bak tamam. sen yalvarırım içeriği topla ne olur. Tamam tamam. Al, al, al götür sen şunu hadi çabuk. Çabuk. Hadi, hadi, hadi. <laughs>